Merhaba arkadaşlar, ben Dance Nermin. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Brookhaven'a yeni güncelleme geldi ve yanımda bugün neydi kızın ismi ya Allah'ım? Annalena mıydı? Özür dilerim, unuttum. Yanımda McKaylee, Melissa ve Nihat var. Hoş geldiniz. Evet, onlar İngilizce bildiği için özellikle İngilizce yazdım arkadaşlar. Ama onların da anlaması için İngilizce bir altyazı da koyacağım. Ve bugün sonunda ve sonunda Brookhaven yani Wolfpack sesimizi duydu ve ne getirdi sizce? Yeni bir, yani yeni bir demiyorum ama itfaiye vardı zaten ama itfaiye yeni güncelleme getirdi. Uzun zamandır biz ne diyorduk? Arkadaşlar bu geldi, şu geldi ama itfaiyeye hiçbir güncelleme gelmedi. Kötü dedik. Dedik ki bize yani bu ne zaman geldi? Bize sonunda geldi. O zaman geçelim videoya. Start. Evet ve onların voice chat olmadığı için hem de oyunda şey olmadığı için Nihat gel. Nihat kap. Evet, gidiyoruz, tamam mı? İlk öncelikle ben bu arada bir araba çıkaracağım, hemen gidiyoruz, okey? Tamam, bir tane limuzin çıkartalım. Limuzin. Gel herkes. Binsin arabaya. Burada beyaz yapayım arabayı. Tamam. Herkes bindiğine göre gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ekiple yine, şimdi bu sefer Merve yok arkadaşlar. Özür dilerim. Merve olmadığı için Merve müsait değildir. Onun için geldik. Yes.
Finally, fire department get update.
Evet. Bu arada yanlış yazdım, pardon. Evet. Melisa, ne yapıyorsun?
Ben arabadan düşemiyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmuyor.
Ya yine aynısını yapma ne olur. <laughs> Tamam. Allah'ım ya Rabbim Melisa. Tamam. Şimdi bakıyoruz. Bakıyoruz bakalım burası. Aa, bakın yeni kıyafetler gelmiş. New outfits yaz. Outfits. Evet. Gördüğünüz gibi. Burada da yine yeni roleplay outfitleri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık sonuna geldim. Ve yukarı bakın, burası böyle, bakın burasını böyle göstereyim. Madi Country bir numaralı şirket derecelendirmesi. Evet, burası bir numaraymış. Tövbe estağfurullah yarabbim. Neyse, şimdi gidelim yukarı kadar millet. Herkes yukarı kadar. Burada da bu arada bilgisayar alanı, orayı gösteremedim. Orayı hızlı geçtim. Neyse, neye bakıyorsun?
Hiç buralara bakıyorum nasıl diye.
Allah'ım yaptım mesela. <laughs> Bizim bir de aynısı yapası güzel. Aha, Brookhaven filmi açıyor. Evet, güzel. Bu kız arkadaşlar burada aslında Amerikan değil miyim ya? Amerikan değil. Arkadaşlar bu benim arkadaşlar en yakın arkadaşlarımdan birisidir. Haberiniz olsun. Onu da tanımayanlar için. Annalena mıydı? Öyle bir isim vardı arkadaşlar. Özür dilerim bilmediğim için. Anacım var arkadaşlar. Bu benim en yakın arkadaşlarımın birisi kendisi arkadaşlar. O kendisi burada balonunda arkadaşlar. O da bir K-pop fan arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizler de favori K-pop fanı, şey K-pop idolü veya K-pop grubu varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen geçiyoruz. Bu arada büyük ihtimalle çoğu diyecek Blackpink. Haberiniz olsun. Çünkü ben de Blackpink demiştim. Bir Mostly geldikten sonra bir Mostly ikinci de duruyor benim tablomda ikinci de. Gördüğünüz gibi buradan aşağı iniyoruz. Şimdi burada ay yine mi ya? Ben bu oyunu bak gerçekten diyorum ama. Bak 12 PM 12 AM yapmıştım. Bak sabah, bak sabah olmuyor. Bozuldu işte, al harita bozuldu. 12 AM bu 9 PM. AM dur 9 AM ha. Bu nasıl bir sabah ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben bundan bir saniye. Ben bir şey yapsam mı? Dışarıya mı çıksam? Ha tamam. Camlar karanlık pardon. Şimdi buradan evet. Tamam. Şimdi burada baltalar var. Burada bu baltalar şey için arkadaşlar. Burada. Aa, burada ben bir araba çıkaracağım. Bu ne? Aa, yeni araba mı gelmiş? Başlığı okumadığım için. Allah'ım ya. Yeni araba gelmiş sanırım. Bu yeni araba. Car. Evet. New car. Madison ilçesi mi? Ki, ne yazmış mı? Vroom vroom. <laughs> Lol. Lol. Allah'ım ya ben. <laughs> Arkadaşlar işte bu grup çok troll bir grup. Benim ekibim ne zaman bir ekip yapsam bizim ekip trolleniyor ya. Burada ben bir şey diyecektim ama bu kartla işe yaramadı. It is a new car? No. No. That one. That one is. That one is. Okay. Bu arkadaşlar yeni bir araba. Burada anlamayanlar için bu diyorum arkadaşlar. İngilizce anlamayanlar için aramızda dur. Bir de ben bunu böyle kapatayım ha. Evet. Böyle. Şimdi bir de burayı göstermek istiyorum. Burada dikkatli göstermedim. Burası, bakın burası Brookhaven haritası sanırım. Burası da buradan bilgisayardan bakıyorlar. Nerede şey acil durum var diye. Ve yeni araba ne diyor? So cool diyor. Yeah.
Ben burada arabamı kilitlemedim. Sürebilirsiniz arkadaşlar. Serbesttir. Bir de zaten bu itfaiye arabasından güncelleme gelmişti. Başka bir araba göremiyorum şu anda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer gözümden kaçan bir şey olsa da yorumlarda belirtirsiniz. Umarım arkadaşlar. Belirtin yani. Anlamak istiyorum. Ve burada bir itfaiye arabamız. Bu daha bir önceki güncellemede gelmişti. Haberiniz olsun. Bu güncellememiz biraz kısa olacak. Çünkü bu gece kısa. Bu arada yeni bir gizem videosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da böyle. Burada roleplay yapmak için kullanılıyor. Everybody, everybody sakin olun. Sakin. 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 <laughs> Yo. Oh man, what the? Bak Kylie. Sub, abone ol yazdı. Abone ol. Evet, abone ol, dans ol arkadaşlar. Abone olun ve dans olun. Abone ol tamam. Biz abone olduk zaten değil mi? Arkadaşlar abone oldunuz değil mi? Değil mi? Yoksa beni şey yapmayın arkadaşlar. Rezil etmeyin. Hadi abone olun. Bakın buradaki dolaplar var. Buradaki dolaplar açılmıyor. Ben dokundum, açılmadı. Tamam. <laughs> Tamam. Burada bir arabamız var. Biz buraya gördüğünüz gibi <laughs> Evet. Şimdi burada hemen beni de Roblox'tan takip etmeyi unutmayın. Sadece Roblox'tan istiyorum, bir de YouTube'dan istiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi burada açıklama kısmına bırakacağım ismim, haberiniz olsun. Daha doğrusu linkini. Şimdi ben buraya bir araba daha çıkaracağım. İtfaiye arabası. Yalnız çıkardım araba. Dur. 1, 4, 3, 2, 1.
Geliyor bak, çok tatlı tatlı. Burada bu VIP arabaydı değil mi? Yoksa VIP değil miydi? Bilmiyorum, aklımdan çıktı mıydı? Aynen buydu bu. Bu VIP araba. Aa, sürebiliyor, nasıl sürebiliyor? Anlamadım, biliyor musun neden? Çünkü daha öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. VIP araba süremiyoruz diye biliyordum ben. Bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum iyice. İyice bayağı bir unuttum arkadaşlar. Her neyse. Sanırım her şu arabalardı. Şu kilitli olanları bilemiyorsunuz. Tamam. Bir tane daha alıyoruz arabamız. Açar mısınız kapıyı? Metalli hanımefendi. Ne oluyor ya? Şimdi bir diyeceğim ki bir de sizlere en sonunda komik bir şeyler yapacağız. Haberiniz olsun. Bu video böyle sıkıcı bir şekilde bitmeyecek. Haberiniz olsun. Hemen buraya da giriyoruz. Tabii buraya da çok güzel oluyor. Burada benim arabam gitti. Neden gitti diye sorarsanız. Bir şey söyleyeyim, ben bütün arabasını gerçekten çok karmaşık oldu şu an ya. Tamam, bu arabaları şöyle bak halledeyim. Çakılın, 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 çakılın neyse. Çakılın çikolata demek bu arada bilmeyenler için. Haberiniz olsun. Ama bilirsiniz ya. Umarım yani çikolata çakıltı bilirsiniz bence. Ama yine de söyleyeyim dedim. Önce bunu koyalım. Tabii. Burada birden fazla araba çıkarabiliyorum. Bilmeyenler için diyorum arkadaşlar, özel serverlarda sadece oluyor. Eğer ki sizin bir özel serverınız yoksa veya arkadaşınızın özel serverı yoksa yapamazsınız. Yani birden fazla araba çıkarın. Normal serverlarda olmuyor maalesef. Ne oluyor? Ne yapıyor? Şimdi Makayla Melisa diyorum. Melisa nerede? Melisa nerede? Ne bileyim, ben biraz chips falan yiyordum da onun için konuşamadım. Ya Allah Melisa'ya. Ya Allah Melisa'ya. Bir şey olmaz. Bir şey olur. Olur, çok şey olur hem de. Evet böyle.
Guys, how you rate this? Okay. Şimdi Makayli, dur, Makayli, Kylie. How you rate this update? Evet, this slash 10. Yes. Rate. So, rate. Yani bir oylayın artık. Makayli'ye soruyoruz. Makayli'cim 6. Okay. Kızın adı neydi? Unutuyorum. Annalena. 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 Pardon. Annalena. Böyle yazalım. Yazdığı gibi. How you rate this update? Yeteri kadar pembe yok diyor. Allah'ım ya Mikael. İşte diyorum işte ben bu grup troll diyorum arkadaşlar. Ben ne dedim? Bu grup troll diyorum. Anlamıyorsun. Hiç kimse anlamıyor. How you rate update? Ya abone diyor. Abone. 8 diyor. Okay. Melisa sıra sende. Melisa ben de geldim Melisa. How you rate this update? Soru işareti slash 10 yazıyoruz. Evet. Evet, Melisa da dedi ki ben bu 9 veriyorum. Bu update'te çok uzun şey yaptım işte bekledim diyor. Okay. Alright, let's make funny bugs. Bugs. Yeah. Oh, I am sorry. <laughs> Ay, ya unutuyorduk. How you rate this update? Soru slash 10. Ya unutuyorduk. <laughs> Nasıl? Anlıyorsun? 3, not many changes. Yeah. Me? 8. Ben 8 verdim arkadaşlar. 8. Let's make funny bugs. Everybody ready? Evet. Evet, ben hazırım zaten. Hayır, hayır, bu değil, bu değil. Pardon, pardon bir dakika. Everybody reset character. Reset the character. Herkes reset diyor. Aa, props kalmış burada arkadaş. Ya. Sıfırla değil, sıfırla değil, dur. Allah'ım ya. Evet, propslar da az önce buraya kurduk da arkadaşlar. <laughs> Onun da hemen başlıyoruz. Gelin gelin gelin, herkes buraya, herkes buraya, herkes buraya. Evet. Şimdi bu eski bug'lar burada yapacağım. Eski bug'lar. Evet, eski böyle hatırlatmak için arkadaşlar. Böyle komiklik olsun diye böyle bir baş yapacağım arkadaşlar. Hemen şuraya bir araba çıkarıyoruz. Cenaze arabası. Sonra ne çıkarıyorduk? Bir at çıkarıyorduk. Atla çok komik şeyler yapıyorduk. Ve ben at çıkaracağım, dur. At çıkaramıyorum şu an. Hadi hadi atcım. Hadi atcım. Aynen. Let's go.
Ben de araba çıkarabilir misiniz? Aa! Beni sana çıkarsana. Ha bak, araba çıkardılar. Buraya binelim buraya. <laughs> Buraya bak buldum bak. Güzel bak, yere bak buldum bak. İtfaiye arabası burada durarsınız. İtfaiye <laughs> çok iş yapıyor. Neyse sen ne yapıyorsun? Araba çıkaracaktım. Sen bir cenaze arabası çıkarsana. Tamam. Tamam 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 tamam, hemen hemen dur. Cenaze arabamız neredeydi? Buradaydı. Aa bu. Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bak burası birazdan çöküş yaşayacak, haberiniz olsun. Burada siz nazar atayım. Birazdan burası çöküş yaşayacak, haberiniz olsun. Aha bak işte. Baba baba. Ben ne dedim? Bak hele. Araba çöküş yaşayacak. Arabayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bak? Annella. Neydi kızım adı ya Allah. Ay özür dilerim bu videoyu izliyorsan. Annalena. Annalena ne yapıyorsun? Annalena özür dilerim senin ismini sürekli unuttuğum için. Hep böyle İngilizce isimleri böyle hızlı bir unutuyorum. Sonra da aklıma söylemez ama kendimi biliyorum arkadaşlar. Ah, ne yapıyorsunuz ya Allah siz? Siz ne yapıyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey yapacağım. Dur dur dur. Atımla çok güzel bir şey yapacağım. Ve özellikle bu apartmanı <laughs> bilerek aldım çünkü dur. Kaykay yeri vardı buranın. Kaykay yeri hangisiydi o? Üstünde kaykay olan. Kaykay yeri vardı. Hangisiydi o? Bir dakika, bu muydu? Bunun üstü müydü? Sanırım bunun üstüydü bir saniye. Skate aynen skate skate al al bu. Skate dur. Bunun üstüne çıkmamız lazım dur. At buraya niye getirmişim? <laughs> Al işte kaykay yeri. Dur. Lan. Buraya da kaykay yeri. Hı, buydu. Şimdi ben burada atı yerinden çıkaracağım. Yazık ata Oha ata ne oluyor? <laughs> Ata işkence çekiyor. İşkence. İşkence etme. Burada orada neler yaşanıyor? Evet. Son anda. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya. Ne yapıyorlar bunlar? Rica ediyorum ya Rabbim. Dur bir de kalitesini arttırayım da bu oyunun. Gerçekten merak ediyorum ne yaptıklarını çünkü. Ne yapıyorsunuz? Ey! Yo! Burası ne olmuş? Neredeler bunlar? Bir dakika yukarı gittim geri kayboldu. Benim atım niye bu kadar yavaş? Çünkü ben hızı artırmayı unutmuşum. Koş atım koş koş koş. At çok işte al işte al işte bak. Bak bunu yaparsan bitti. Yeni bir bak. Herkes denesin. Hadi ama. Hadi ama. Yukarıda kaykay sürüyorlar bunlar. Ben de ne yapıyorum? Şimdi ben bu arabayı ne yapacağım? Üste çıkarmam lazım. Bir arabayı, araba nerede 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 bizim araba? Nerede nerede araba? Tamam dur. Nerede nerede? Nerede? Bu attan inmem lazım ki bunu koyayım. Gel atacağım atacağım sana binebilir miyim? Allah. Gidiyoruz hadi bay bay. Buraya git. Ne olur buraya git. Nereye git? Ya buraya git, az kalmıştı. <laughs> Ne oluyor bana? Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Hadi yaparız. Hii, arabaya ne oluyor? Tamam bak bu sefer yapacağım dur. Bir tane indir araba bakayım. Ah, tamam ata bineyim. Sonra buraya böyle şu tarafa doğru git. De atım. De. Hadi o tarafa o tarafa. Tamam. O zaman bu niye bu tarafa gidiyor? O zaman biz bunu bu tarafa koymamız, bu tarafa koymamız lazım. Yani bu şekilde koymamız lazım. Bana niye geliyor? Bilirim. Ne bileyim. Yeni bak. Evet atımızla. Look. Look. Wow. Nermin ne yapıyorsun ya öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya binanın üstüne çıkartmaya çalışıyorum.
Hadi. Brookhaven'da ilk. Hadi. Artık oyun izin vermiyor çünkü. Ya hayır ne olur. Hepsi sağa sola gidiyor ya. Bir tek buraya gidecekti ya. Bir işi var. Git hadi. Ne olur git. <laughs> Ne olur git ya. Hadi ama. Bak ne yapsam o yukarı gitmeyecek. İlla sağa sola gidecek. Çok eğlenceli ama bunu böyle yapmak. Bu daha önce bir gün yani var bu hala bu var. Yani çok önceden bulunmuş var ama biz bulmamışız, haberiniz olsun. Bizimki değil sonra demeyin. Hadi ben izin vermeyeyim. Hadi ama hadi. Hadi. Hadi ama ne olur. <gasps> Hadi düştüm. Haritanın altına inen ilk insan. Bir atla. Ben atımı güzelleştireceğim arkadaşlar. Dur. Beautiful. Benim saçımın rengi tam bunu yapacağım dur. Yok sarı renk. Pembik olsun. Hayır. Yanlışa bastım ya. Saçının rengi neydi? Saçının rengi buydu. Bu da pembik olacak. Hey! Bak dikkatli olun. O araba çok sakat. Ben bir tane daha araba yarıştırmam lazım. Dur. Mezarlık arabası bir tane daha. Araba da <laughs> aşağı indi. Bunu şimdi Mukeli falan izlerse görecek. Burada benim üstüm gitti. Kıyafetim bozuldu. Maskem de gitti ya Allah'ım ya. Yine mi aynı? Yine mi burada ev haritanın altı düştüğünde böyle oluyor. Demek ki böyle bir şeyler evet yapmamam lazım gerçekten de. Çünkü çok fena şeyler oluyor. Ben bir arkadaşlar resetlemem lazım karakterimi ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ben böyle değilim ki daha önce. Ben çok fena şeyler yaşıyorum. Direkt oyundan çıkmam lazım yani. O zaman düzelecek. Evet arkadaşlar gel hanım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi oynayacağız. Neyse videonun sonuna gelelim artık. Let's finish video.
Evet, bitirelim. Herkes dans etsin bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzu daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like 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 atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Yanımda bugün Mikhail vardı ve neydi? Anella vardı. Anella vardı. Pardon. Ay, yanlış söyledim. Vardı. Hepinize çok thank you everybody for joining my video.
Evet, hey, hepinize teşekkür ediyorum. Annela'ya. Thank you Annela. Thank you Michaela for joining my video diyeceğim. Çünkü video izlerken anlasınlar. Diyor, sub diyor, abone ol diyor. Allah'ım ya. Evet. Videomuzu bol bol beğenmeyi unutmayın. Bol bol beğenin, tamam mı? Bu arada Melisa da vardı. Melisa'ya da çok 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 teşekkür ediyorum.
Rica ederim Nermin'cim. Her zaman.
Evet. Onun için hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.